Minyonlar doğdu.
Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Karpuz Hanzo. Bugün popol orman yapacağım. Neden? Çünkü adam yine altın gideceğim dedi.
Biliyor musun? 400 dolayı zafere taşımak kolay bir iş değil.
Bana da zorla aldırdı onu gerçi, ben oynamak istemediydim. Al dedi, al dedi. Ben de aldım adamına koyayım. Saf almış koyayım. Hay amına koyayım, ben şimdi onu kesemeyeceksen Moskov salaydım bana amına koyayım. Moskov'da önüme gelen alırdım ben gerçi de. Her neyse. Video uzamadan bir abone olup bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Bir 300 abone olmuşum. Onu çalaydın ama ağır küfür yerdim benden.
Yemek zamanı kupa.
Gidiyorum ben, hadi bakalım şöyle. Abi boş boşuna zorlamanın manası yok oraya ya.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan kıpırdama.
Hemen şunu hızlıca almam lazım. Hemen arkasından şuraya geçeyim. Bizim evden de nasıl sesler geliyor anlamadım da. Kısık sesle konuşmak zorundayım. Evdeyim amına koyayım. Amına oğlum anlamadım ben de bakalım gerçi de.
Sıkıcı.
Abi 4 level olamadım ki, şunu bir alsam ben. Şunu al, tamam gel, şimdi gelin ama.
Popo'la uğraşma.
Başka kim var? Change'i tut, Change'i tut. MS'e baksana abi, ben MS yüzünden zaten kule altına falan girerim birazdan.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Fark etti ya. Hemen kaplumbağa ayırırız biz de. Köpek koşsana amına koyayım. Hadi hadi abi. Ulti basam mı? Amına kaplumbağa bende kalmadı lan. Saldır saldır saldır. Amına koyayım böyle köpeğim ben ya. Takım gelmiyor ki arkadan. Geldi belki de, anlamadım ben ama konuşamadım burada. Of, sattık amına koyayım ya. Güzel sattık ama. Sağlık olsun bakalım. İnşallah bunu da çeviririz amına koyayım. Popolum amına koydum. Sike sike çeviririm ben bu maçı da.
Kupa, Popol'un
MS'e bak abi. Gördüğünüz gibi internet bitti amına koydum. Mobil veri bitti. Anasının amı gibi internet var.
Anlaşıldı.
Ya Rabbi ya Resulallah ya. Ben böyle anlamıyorum internetleri ya.
Onlar bizden çok etkilenecekler.
Hızlı vur sen de ya. Nasıl bir pop olsun anlamadım amına koyayım.
Abi interneti görüyorsunuz. Hiçbir şey yapamıyorum ki abi. Tek başımayım, tek başımayım. Şu oyunda tek başımayım ama. Ya gördüğünüz gibi işte oyunda tek başımayım yani kimse yok, yardıma gelen yok, bir şey yapan yok.
Ödeteceğim.
Tek başıma oyun oynuyorum amına kodum. MS desen anasının amı gibi ha. Amına koyayım kim benim isterim hesabımı zorluyor ya.
Düşman katledildi.
Orman bırakmamış ki orospu çocuğu.
Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
MS'e bak abi ya. Uf, aşım da olursun birazdan ama. Baksana oyun oynanmıyor amına kodumun internetinden.
Yemek zamanı kupa.
Yiyin senin aşağıda o şey oldu amına koyayım, siktir git aşağı gel ya. Sen alırsın bunu ya, gidiyorum ben.
Takım arkadaşın katledildi.
Ya yetişemedim işte amına koyayım ya. Bir sakin olun ya. Ya abiciğim ama ben geliyorum siz yoksunuz. Ölürüz amına koyduğumun bir. Ben yok yine TP yapmayın ya. Ananı avradını bir sikersem ama o zaman kazanmacası çok yüksek olur. İzle orospu çocuğu, izle izle, sadece izle. Sinirim bozuldu amına koyayım. Bir siktirin gidin sizle oyun oynanmaz falan ya.
İnsanlar çok sıkıcı.
Amına koydum popolunu siktimin yerinde. Aldırdınız bana amına koydum popolunu. Ben başka bir şey oynayacaktım orospu çocukları ya. Sizin yüzünüzden yenilecek maç. Beni siklemez ki amına koyayım.
Atıl kurt.
Ben orman oynayacaktım amına. Ben size popolu orman oynayacağım diye bir şey demedim ki. Al al dediniz, ben aldım sadece.
Anlaşıldı. Arkadaşın katledildi.
Uğraşamayacağım. Gel köpek.
Kupa, Popol'un en iyi ve tek arkadaşı.
Abi saldır. Kanka saldırabilecek biri yok ya. Herkes anasının amına gitti ya.
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın.
E da bunları ben kule altı falan girerim ki ben bunları. Köpek senin gibi köpeğim ben amına koyayım, öldün yine ya. Ya Rabbi ya Rabbi, köpek niye çağrılmıyor ya?
Saldır!
Anlaşıldı. Rakibin görüşü lazım.
Hadi amına koyayım, hadi hadi. Gel toplan, saldır. Çarp kafaya.
Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir kuleyi yıktın.
Eğer alamazsan direkt şu spamla hemen.
Kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Abiciğim ama bak yine baksana.
Anlaşıldı.
Gitmiş amına koyayım hemen gitmiş. Ya da MS var bir de bende, artı üstü şuna bak ama anasını sikeyim, MS'e bak, MS'e bak. Amına kodum tarafım orospu çocuklar. Ya amına koyayım işte ne olacak? Bu maçı yenileceğiz. MS yüzünden yeniliriz biraz. Göreceğiniz amına.
Aa, sana yapacağım şakalar tükeniyor.
Baksana ben yokum, adamlar TP çıkardılar.
Düşman seri katile bağladı.
Hı. Ama işte bu kadar amına. Satın. Satın yazan şöyle. Satın. Daha yeni doğmuşum amına koyayım. Daha ormanla mı dönmemişim?
Yıkıldı.
Oyundan soğudumlar.
Komik olan nedir?
Oç gibi oynarsan daha çok soğursun.
Kuzey diyarındaki en cesur çocuğum.
Pençe de atamıyor benim karakter galiba, anlamadım ne olmuş bir şey. Kaplumbağa giremiyor hemen. Oy tamam.
Yoluma neden çıkıyorsun? Kuleniz yıkıldı. Anlaşıldı.
Ben yokken TF yapmayın abi.
Onlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi?
Abi siz salaksınız ya. Şaka demiyorum ben. Cidden siz salaksınız. Allah size akıl vermemiş. Ya da siz sıraya falan girmemişsiniz. Allah'ım akıllı gene. Hadi abi ya abi. Tamam sen yokken. Orası ne dedi? Okuyamadım bak, okuyamadım. Tamam sen yokken adamlar gelirse öylece bekleriz. Vurmayız. Adam da anlamaklı olduğu zaman farklı bir şey olur. Geri durun demek istiyorum orospu çocuğu. Yok, bekleyeceğiz diyor. Bekle ama çocuğu bekle.
En iyi ve tek arkadaşıyım.
Belki bekle bak kurtarır seni ama değil mi?
Düşman kendini aştı. Popol'la uğraşma. Takımın bir kule yıktı. Buraya kadar.
Tamam.
Düşman katledildi. Buraya kadar. 2'de 2.
Tamam. Şunu da kes ama. Benim hasar yerine geldi abi ya. Ben bu saatten sonra öyle
Anlaşıldı.
can çalmam ama bakalım bir de onu bana sorun. Bakalım siz destekliyorsunuz ya, beni destekliyor mu? Orada girip girmiyor.
Köpek. Köpek biraz ölebilirsin ama sıkıntı yapma artık.
Biliyor musun? Dört butolayı zafere taşımak kolay.
Ulti bastırmayın abi bana hadi. Ulti, pençe bile atmama gerek kalmadan Lord öldü ya. Bizim ADC de ne güzel oynuyor be adam, şey mid falan kesiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir geri çekilin de ben bir senin bekle sen oğlum. Ben acık be abi şuradan orman alayım ya. Siz hemen ADC değilim ki sizle gezeyim ben ya.
Çıkıyorsun kötü kupa.
Ne oluyor şu an? Ne yapıyoruz? Arabaya binen çarpmadan inmez. Yok ya. Benim için de geçerli mi? Ben ADC'yim de.
Bitmedi.
Ağzımı bozdurma. Ağzımı bozdurmasın SG.
Yemek zamanı kupa. Uğraşma.
Adamla o da ulti attı. Benim için ulti attı. Tamam da ne oldu şu an?
Katledildi. Düşman katledildi.
Abi bu adam bu kadar özürlü olamaz ya. Abi çift kadar salak görmedim ben ömrü hayatımda. Çip u alaka seviyen ne? Ben ölünce oyun bitmeyecek. Çip sen ne yapmaya çalıştın onu da anlamadım gerçi. Her neyse bakalım. Allah redimi de alamaya koyayım. Nereye böyle savaştık?
Sakın kıpırdama.
Madem orman oynayacaktınız ama redim falan hiçbir şey sanmam ben size.
Arkadaşın katledildi. Düşman katledildi. Yapacağım şakalar.
Amına kodumun interneti düzel. Popolar da al artık sen de ya. Yıl oldu amına koyayım. Alır da gelirsin sen. Şunu da al. Ben şunu 2-3 kere vuram. İnterneti görüyorsunuz işte. Süper oyun amına koyayım. İnternet süper. Şuraya. Şuraya.
Bu insan
Ya ama bu win ölecek gibi ya.
sıkıcı. Seri katile bağladı.
Saldır köpek. Köpek saldırsana.
Geri çekil.
Bizim adam çok güzel oynadığı için gitti yine ya. Saldır şuna.
Bir düşmanı katlettin.
Başka kim var? Melisa'ya da al. Tamam. Başka. Şuna da, şuna da. Şuna da al. Abiciğim Change senin ben ananı. Şimdi sevmeyem de bak. Change buraya gelsene amına koyayım sen. Sen buraya gelsene Change ya.
Ya Chip sen nasıl bir OE'sin ya? Öl ya. MS'de zaten oyun oynanmıyorum. Bilmiyorum bize nasıl geliyor. Ben şu an çok farklıyım amına koyayım. Çok farklı hissediyorum şu an kendimi. Siz bu kadar fark ettirmiyordur belki de.
Yemek zamanı Kupa.
Şuna pençe atsana. Abi bak beni bırakıp da niye gittiniz ki siz abi? Ben adamların yerine gelmişim Ece ya. Sen de iyi misin? Evet.
Anlaşıldı.
Bunu salın onu, salın onu. Tek yaptığınız şey var, çarpıp ölmek adamlara. Onu da beceremiyor, onu da beceremiyor. Çarpıp da ölemiyor da amına koyayım. Beceremiyor bak. Bizim Lucas ne yapıyor ki amına? O adam oyuncu abi şimdi bak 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 bak. Sadece izle, sadece izle.
Bunlar bizden çok etkilenecekler. Değil mi Kupa?
Çaldı. Fake atacak. Atamadı. Lord girecekler galiba. Pamp Lucas. Lord mu girecek? Ne yaptınız siz? Ben Lord alacağım abi. Hadi bakalım. İnme oğlum arabadan, inme inme. İnmesene oğlum arabadan, inme inme. Ananı s**eyim, köpek yok. Köpek yok, köpek yok. Abicim köpek yokmuş ya. Bizim Johnson çarpma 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 oğlum, çarpma, yapma. ADC oynuyor sanki ya abi. Mid'in amacı ne bizde ki? Ya yazmayacağım ya. Mid'de de bir şey yok ki abi. Adam ne yapsın tek başına? Oto abi.
Arkadaşın katledildi.
Bizim adam hasar vurduğuna emin mi bunun ben? Öyle hasarın nerede?
Bu insanlar
Şöyle yazalım bakalım, deyiver amına koyayım.
sıkıcı.
Diyen de yani.
Yoluma neden çıkıyorsun?
Ne diyor bunlar? Yok lan çıkmış böyle. Çıksın bakalım ya, nasip. Nasip kısmet şimdi. Bunlar da böyle ne yapıyor lan? Saldır şuna. Tamam. 2'de 2. 3'te 3. Manyak.
Nereye? Oyunumuz henüz bitmedi.
Ay amına kodumun ya.
Özür dilerim. Biraz daha dayan.
Oha, bizim milyon ne yapmış buraya? Abi ben dedim ama size ben bu oyunu çevireceğim diye. Ben ADC'yim çünkü ADC oynamasını bilen biri olduğum için yani basit bir şekilde bir şeyler yapabiliyorum. Bir de bizim Lucas güzel olduğu için yani öbür türlü çok zordu. Allah çarpsın seni var ya, öldürürüm bak, öldürürüm burada. Seni barındırma. Uuu sarp. Abi ne oldu?
Mızrağımın tadına bakmak istemiyorsan sakın kıpırdama.
Niye indi ki arabadan, ben anlamadım. Hadi abi bir şeyler yapalım artık bak. Oyun bitsin ya, ben canım sıkıldı. 17 dakika olmuş abi benim Hanabili maç 13 dakika sürdü. Ben şimdi bitireceğim ki oyunu. Ben bitirecektim aga ya. Zaten uğraşmak istemedim ya. Evet arkadaşlar, bir video da buraya kadardı. Hani ikisini bir de atabilirim. Bilmiyorum, bir video Hanabi demindeki video bilmiyorum yani. Canım nasıl isterse ya ikisini ayrı ayrı atarım. Yani ayrı ayrı farklı farklı günlerde bilmiyorum. Belki bugün bunu atarım. Bunu canım çekti ya da Hanabi atarım yani, belli olmaz. Bakalım göreceğiz işte. Nasip kısmet kadar. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.